Sıra Sibel'de, yan odada yatıyor. Hayalini vermediğimiz bir tek Sibel kaldı. Ne oluyor ya?
Sen bizi görüyor musun?
Bu kaç? İki.
Bildi mi?
Bildi. Baksana hem görüyor hem duyuyor resmen. Emin olmalıyız.
Ben pek emin olamadım.
Ya durun artık, siz kimsiniz? Ne oluyor burada, bana ne yapacaksınız? Sana ne yapacağız? Kim bilir?
Buldum. Koca kitap. Bu değil, bu değil. Bu hiç değil, bu asla değil. Ha, buldum. Sen yeni gözcüsün.
Ya ne gözcüsü? Tabii ki Gamonya'nın gözcüsü şapşik. Ya ne gözcüsü ne Gamonya'sı, ne diyorsunuz? <gasps> Yoksa siz üç harfli misiniz?
Olur mu hiç öyle şey? Biz periyiz. Peri yedi harflidir.